AKINCI insansız hava aracımızın testleri için yoldayız. Tabii gündemde F-35 var. Ben de konuyla alakalı yıllardır taşıdığım bazı düşünceleri açıkçası paylaşmak istiyorum. F-35'leri vermiyor olmaları bugün bizim için dezavantaj gibi gözükse de yarın milli savunma sanayimiz için en hayırlı işlerden biri olabileceğini düşünüyorum. Zira yurt dışından tedarik edeceğimiz yazılımına tümüyle vakıf olamadığımız dijital bilgisayarlarla adeta donatılmış olan ve pilotun bastığı tetiğin ne yapıp yapmayacağına karar veren yabancı görev bilgisayarları ve yazılımı olan böylesine işte uçuş ve görev bilgisayarlarından bahsediyoruz. Böylesine bir sistem bizi bağımsız kullanım açısından ciddi kısıtlamalara maruz bırakabileceğini düşünüyorum. Bunun yanında tedariği, işletmesi, bakım maliyetleri düşünüldüğünde ise yıllara sari on milyarlarca dolarlık dev bir projeden bahsediyoruz. Evet, belki yani bugün itibariyle bizim o kapasiteye sahip bir uçak geliştirmemiz 15 belki 20 yıl sürecek. Geliştirecek milli platformun tedariği, işletmesi, bakım ve idame maliyetleri düşünüldüğünde bir kere her halükarda F-35'ten daha az olacaktır. Yurt dışından tedarik edilecek, içinde vakıf olamadığımız onlarca aviyonik, uçuş ve görev bilgisayarı bulunan böylesine bir sistem ile muhtemel kullanım kısıtları ve potansiyel ambargoları da düşündüğümüzde milli muharip platform bize her anlamda bağımsız kullanım imkanı sağlayacaktır. Lakin 15-20 yıl sonra geliştirmiş olacağımız hava aracı da o döneme kadar geliştirilen hava araçlarından bir nesil geride kalma ihtimali var. İşte bunun yerine, buradaki önerim önemli. Bunun yerine dünyanın halihazırda gittiği yere geleceğin oyun değiştirici gücü olacak daha düşük maliyetli, yapay zeka ile donatılmış insansız savaş uçaklarına bu sistemlerin, hatta ve hatta bu sistemlerin sürü kullanımı gelişmiş otonomi ve akıllı kullanım alanlarına çalışmamız, şimdiden bu alanlara yönelmemiz bizi SİHA platformlarında olduğu gibi bu alanda da dünyada lider ülkeler arasına sokabilir. İşte Baykar olarak son 4-5 yıldır projesini yürüttüğümüz AKINCI platformumuzun da olgunlaşmasıyla birlikte son dönemde Milli İnsansız Savaş Uçağı projemizde de hız verdik. Hedefimiz 2023'te bu platformumuzun prototipinin ilk uçuşunu gerçekleştirmek. Bu alanda çalışmak isteyen gençlerimize ve genç girişimlerimize tavsiyem, özellikle insansız platformların en kritik teknolojileri olan bu işte akıllı otonomiyi, yapay zeka dediğimiz alanlara yönelmeleri olacaktır. Geleceğin yarışlarına bugünden hazırlanıp dünyanın gittiği yerde lider olmaya bakmalıyız.